Elini sola doğru kaldır.
Ya boş ver solu. Beyaz akıyor mu?
Ne diyor?
Kordi beyaz akıyor mu? Aa ne? Hı hı. Ya da hı hı. Amına koyayım aa diyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bir dakika dur, sakin.
Dur bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu? Annen izliyor mu? Hı hı. Dur küfür etmeyelim.
Bana...
Tamam bir sakin ol. Bak şimdi. Ananın amı mı?
Sen yapayım.
Ben yapayım.
Tuğkan abi diyor ki yağlı kağıt ben yapayım.
Onlar duydu zaten. Oh. Döktü. Diğerini döktünüz mü? Diğeri döküldü mü?
Niye?
Aa süt yok. Süt koymadık lan.
Neye süt koymadık?
Salak.
Süt mü unuttun buna?
Salak. Her yeri dolu oğlum. Her yeri dolu. Her yeri dolu. Ulan Kordi yağlı kağıt. Al.
Pastanın en üstüne de dizebiliriz. En üstü.
Oraya en üstte böyle o da olur.
O da olur.
Ne? Mal adam böyle en üst diyor.
Salak ben zaten duyuyorum bana anlatmaya çalışıyor.
Ne diyor? Ne diyor?